Yok çıkamıyorum.
Hepsini hepsini o kesitlerin hepsini.
Ah, ah, ah. Ah, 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 ah,
Nasıl?
Miyiz?
ah, anam, anam. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Ah, ah.
Direkt merdiven çıkacak.
Mama, mama, mama. Amına kodumunun. No. No, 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 no. Oh, hayır.
Ben bakacağım ya.
No. No. Hayır. Ha siktir.
Geliyor
Abi onu ben
Ha
Lazona.
kurtardım.
Lazona.
siktir. Ha siktir. Hayır. No. Ah, ya ananın.
Hayır.
Ananın. Bak ananın ananın. Anan.
Sakin.
Amına koyayım.
Yapma!
Şaka mı lan bu? Ananın amını sikerim öyle oyunun. No, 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 no. Sikerim. Amını Hayır.
Hayır ya.
<laughs>
Ah, hayır.
Abim.
No way.
Yürü artık.
Ah, back up.
Evet.
Ah, hayır.
Oradan direkt tuğlaya atlamayın diye.
Hayır.
Baba tam alarm sesi bu ha. Sabah böyle uyanacağım bundan sonra. Bunu direkt sesini indireceğim, böyle uyanacağım.
Ha, no. Sikerim.
Devam et.
Sikerim.
Sıkıntı yok.
Sikerim. Hayır ya. Şaka mı yapıyorsun? Amına kodumunun. Şaka mı yapıyorsun? Hayır. No. Fuck you. No, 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 no.
Dur geleceğim.
Ha, şans.
Sakin ol. Oh, oh. Ya ananın amını ya. <laughs> Garantici oyna. Oh no, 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 no. No, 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 no. No. Ah, amına kodumunun.
Bekleyek mi bizimkileri bir 30 saniye?
Ah, düşme, düşme, düşme.
Abi.
Ananı sikeyim.
Bak şimdi burada şöyle bir...
Ah, ananı sikeyim. Ananı.
Şansına güven dedik.
Ama
Psikolojim bozuluyor ufak ufak ve daha var. Daha 3 dakika daha var.
fantezi denemem diyorsan deneme. Az siktir. Az siktir. No way. Ah!
Bak şuradan.
Hayır.
Şimdi çatıya mı?
Hayır.
Abim.
Hayır. Ah. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah, hayır amına kodumunun.
Ejderha!
Ah.
Hayır ya.
No. No. Ya. Ah. Ha.
Ben kafa atacağım diye korkup X'e bastı az da o yüzden.
Ha. Ha. Ha.
No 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 no.
Ha amına koyayım işte. Aa.
Oche more Miki Miki ya maruz kalacağım. Bütün bunlara maruz kalacağız ki oyunu devam ettirelim. More. Bunların hepsine değmeli bu oyun sonu.
Burada dikkatim çok dağılıyor. Burada çok dikkatim.
Sakin ol abi.
Ya. Everybody, everybody, everybody. Korkanın çocuğu olmaz. Recovery.
Yaptın mı?
Mori, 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 mori. Mori, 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 mori. Gitme kal diyemedim.
Kafasına mı düştün?
Gözlerine baktıkça. Ha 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 yaptın la. Yapamadı. Sikine düştüm adamın. Anam, anam, anam.
İki de.
Ah!
Amerika.
C4'ü aldım. Sen kendini biraz farklı fazla kaptırmışsın gibi. Ne alakası var amına?
Zaman aklıma geliyor. Ne yapıyorsun Tukan? Dön, dön, dön. Kuma dön. Kuma dön. Chidoni koni mana no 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 no.
Baksana şurada bile durup düşünüyormuşuz oğlum ya.
Malone, Malone. Ah! Ah! Fuck.
Hayır bir şey diyeceğim.
No no no.
No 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 no. Ha ah! Bu aslan. Ha ha ha! Sen dağıttın bak. No.
Oraya geri alsana.
Ha fuck.
Hayır bir şey diyeceğim.
No no no.
No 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 no. Ha ah! Bu aslan. Ha ha ha! Sen
Aynı tonda varmış ki gerizekalı.
dağıttın bak. No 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 no. Masal diyarlara göç edip yeniliyorum. Her gözyaşım sana, her hatıran bana. İnanamıyorum. Bir de çok
Halbuki burada gayet sakin bıraksan tutunuyor zaten.
ritmik. Sensiz kaldım vanım. Hey hey hey. Nesi tatlı lan?
Harbi mi?
Harbi mi? Serinletmez odayı. Ha, amına koyayım. Nereye atladım? Nasıl bir açıydı o? <laughs> Ah, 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 ananın. Ah.
Senin emeğine sağlık lan. Delilik lan. Bunu yapmak da ayrı delilik ha.
Harbi emeğine sağlık kardeş.
Harbi emeğine sağlık. Diğer arkadaşların emeğine sağlık da şu taşak ister yani.
<laughs> Ya orospu çocuğu ama ya. Senin yaptığın orospu çocukluğu.
Yaparım bu arada.
Amına koyayım. Ah! Oh! Bu ne? Çok kötü bir şey. Klimalarım bozuldu. Ananın. Mesela şu an götümü çok sıkıyorum. Götümü çok sıkıyorum işte. Ya bir siktir git buradan ejderha.
Bence orayı biliyordur.
Siktir git amına koyayım. Ghostbust'un nesin? Her tarafım kasılıyor. Amına koyayım. Amına koyayım ama ya. Bu ne ya? Abi bu ne? Bu nedir?
Uğraşı kakargı. Uğraşı kakargı.
Ah, ah, hayır.
Vay.
Ha, ha,
Golo golo golo. Aman.
ha, ha, ha. Ay, ay, bu psikolojiyle oynayamayabilirim. Ah, hayır. Ananın sikerim ha. Yeter lan. Kimsin lan sen? Deli ettin bizi amına koyayım ya. Kodsun lan sen, kod. Amına kodumun kodu.
Kodsun lan sen. Amına kodumun kodu.
Ananın ki senin götünün. Çıkomader komeskane.
No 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 no.
Ah elmamı yala. Oh no. Ah ah no. Ah bu işi. Ah.
Ah.
Oh. Sen kimsin lan?
Oha.
Niye atlayamadın? Orospu. Aslında 80 80. Abi işte bu yeni başladı bu.
<laughs> İşte o lanet an. Ama bu kadar bağırmayı hak etmiş o yumruk. <laughs> Sabır bu kadar yani.
Kardeşim eline sağlık.
Çok güzel olmuş lan. Harbi eline sağlık.
Harbiden eline sağlık ya. Seni buraya like atılır. <clears throat> Evet şimdi gelelim. Bunlar kim lan? Beskok'la şu mu bu?